Tek tek seçer.
Kızım ne yapıyorsun?
İyiyim. Şimdi bunları böyle koyuyorum.
Nasıl koyacağım maydanozları?
Temiz olanları.
Böyle temiz olanları alıyorsun, sarı olanları şuraya atıyorsun.
Sarı olanları bakayım ayırdın mı? Ha, aferin sana ya. Peki maydanozla ne yapacağım bugün bize?
Ne yapacağım anne?
Soğanlı piyaz yaparız maydanozlu. Olur mu?
Evet.
Neymiş? Soğanlı piyaz, maydanozlu.
Hı hı.
Evet.
Başka? Bu.
Başka bir şey yapmayacağız.
Maydanozla bugünlük yeter.
Ha, hepsini ayıklayayım yeter diyorsun.
Hepsini ayıklayalım, dolaba koyalım.
Evet.
Bazen salata yaparız. Bazen köfte yaparız. Olur mu kızım?
Olur.
Peki nane de seviyor musun?
Nasıl?
Seviyorum.
Nane de mi sen ayırdın? Bu tabağı da mı sen yaptın?
Ne?
Bu tabağı da mı sen hazırladın?
Ya şunları, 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 şunları annem hazırladı.
Nanenin ağaç kısmını ayırdı kızım benim.
Ben de geldim.
Nanenin ağaç kısmı tamam. Onu da bugün yiyeceğiz.
Bu kadar topladım ben.
Hadi bak. O kadar topladın. Nereden topladın onları?
Şuradan.
Ha, ben de sandım ki tarladan falan topladın.
Yani tarlaya gittik.
Heh.
Pazardan aldık değil mi?
Pazara gittik ama oradan tarladan alıyorlar ya onlar.
Ha, peki maydanoz yerine şu anda ne olmasını isterdin?
Mısır.
He?
Mısır.
Anlamadım.
Mısır.
Mısır mı?
Evet.
Mısırcı mısın sen?
Mısırcıyım.
Haftaya pikniğe gidersek kızıma mısır alırım ben.
Tamam. Haftaya da beraber.
Anne, anne şurada minik minik var ya.
Hı hı.
Bir tane kutunun içinde onları istiyorum.
Ha, konserve mısır istiyorsun.
Hı hı.
Alıp haşladığımız daha güzel değil mi anneciğim?
Ben onu sevmiyorum.
Tamam, marketten öyle de alırız.
Hayır, konserve alalım. Olmaz mı?
Konser alacağım.
Ya onu sevmiyordun ya şimdi. Ma Marketten aldığımızı seviyor musun?
Seviyorum. Hangi?
Mısırı.
Hangi mısırı?
Konserve mısırı.
Onu seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Şov.
Tamam oldu o zaman. Hadi bay bay.
Bye bye.